Kaynaşmak nedir ya? Niye kaynaşıyorum ya? Ben kimim? Oh! Önüne bakar mısın lütfen?
Michael sakin ol ya. Ne bu şiddet bu Celal? Tane tane anlat.
Tamam, anlatıyorum. Ben asistanım, tamam mı? Ben bir asistanım. Sadece asistanlık. Yazıyorum, madde madde söylüyorum kendisine. Yani sonuç olarak üçümüz yemeğe gidiyoruz. Bizim iyi arkadaş olmamızı mı istiyor? Ha? Biz iyi arkadaş değil miyiz? İyi arkadaşız. Yiğit bunu biliyor mu? Bilmiyor. Biz iyi arkadaş değil miyiz acaba ya? Ha?
Tamam. Bence aslında bu gayet normal. Vücudun tepki veriyor. Neye tepki veriyor? Yalana, dolana, dalavereye falana filana. Anladın mı? Normal bir tepki.
Ben çok iyiyim.
İyisin.
İyiyim. Ben çok iyiyim. İyiyim değil mi? İyiyim ben zaten. Ben muhteşemim yani. Enerjiyi alıyorum, zirveyi oynuyorum.
Hormonunu neye borçlu?
Gölge. Evet. Yolumu aydınlattı. Her şeyi onun sayesinde daha net görüyorum. Evet.
Michael abartıyorsun.
Hayır. Gölge nasıl biri biliyor musun? Bazen diyorum ki acaba biz onunla ruh ikizi miyiz? Yani çay içebiliriz bir yerde, oturup sohbet edebiliriz. Bunları düşünüyorum zaman zaman.
Michael, tam çok kötü bir kitap değil. Adamın ilk kitabı ama. Bir tane üfürükten teyyare böyle yani büyük büyük laflar etmiş, anladın mı? Abartmış falan yani.
Aa, kıskanç, haset. Kıskanıyorsun. Yapma.
<laughs> Bir dakika, bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burada gölgeyi kıskanacak son kişiyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak, sana söyledim. Sende bir ışık var. Onu görebiliyorum. Küçük bir ışık. Olabilir, üzülme. Çalış. Başarılı olmak için çok çalış. Daha çok çalış dedim. Dedim bunu. Bir şeyler karala dedim. Ama sen ne yaptın? Gölge gibi muhteşem bir yazarı karaladın.
Bir saniye. Sana çok samimi bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Ama alınma. Bak çıkıp da bir kitaptan iki üç cümle okudun diye aydınlandım.
Lafınızı kesiyorum. Öncelikle size önemli bir şey söylemek istiyorum. Lütfen bunları unutmayalım. Bunları hafızamıza kazıyalım. Gölge ülkemiz için çok önemli bir yazar. Lütfen. Ülkemizin aydınlık tarafında yer alıyor. Siz şu anda karanlık taraftasınız. Buraya geçmeniz gerekiyor. El veriyorum lütfen, lütfen beni dinleyin, inanın bana. Lütfen aydınlık tarafa geçin.
Vay be. Gölgeye bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.